Yolun Başındayken programından herkese merhaba. Bugün üniversite tercihleri başladı. Aslında başlamış gibi biz günlerdir haftanın yedi günü Habertürk ekranlarında size sesleniyoruz ama resmi olarak bugün başladı arkadaşlar. sekiz Ağustos tarihine kadar devam edecek. Biz de hem üniversiteleri hem bölümleri hem meslekleri yakından tanımaya çalışıyoruz. Bugün konuğumuz Biruni Üniversitesi'nden Biruni Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adnan Yüksel. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi hocam günlerdir yayınlarımızda en sık duyduğumuz kavramlardan bahsetmek istiyorum size. Yetenek diyorlar, beceri diyorlar, potansiyel diyorlar. Aslında bunu sadece üniversiteler demiyor, eğitimin her seviyesindeki e, bütün uzmanlar, eğitimciler söylüyor. Ve siz de hep dersiniz ki aslında üniversiteyi kurduğunuzda da ağzınızdan çıkan ilk cümlelerden biri buydu. Üniversiteler, üniversite eğitimi yeteneklerin ortaya çıkartılmasıdır dersiniz. Şimdi evet. Bu yeteneği merkeze koyalım. Ee, ama peki yetenek gelişimini destekleyen üniversite kültürü nasıl olacak?
Şimdi teşekkür ediyorum. Tabii çok önemli bir konu. Ee, aslında Türkiye'de tabii yetenek çok erken dönemde ortaya çıkartılmalı ki orijinalimiz olsun. Bu saydıklarınızın hepsi aslında orijinal bulmak için. Hayatta başarılı olmak için orijinaliniz olacak. Herkes gibi yaparsanız herkes gibi olursunuz. Sonuçta fark oluşturmak için muhakkak değişik bir şeyler yapmak zorundasınız. Onun için de tabii her insan ayrı bir dünya aslında ve bu çok küçük yaşlarda ortaya çıkıyor. İbn Sina diyor ki çocukları üç ila altı yaş çok iyi izleyin. Gerçek potansiyelleri ortaya çıkar. Yanlış yapıyorsa kesinlikle onu baskılamayın ama yanlış olduğunu ifade edin. Ama yeteneklerine göre lütfen orada destek verin diyor.
Hmm.
Keşke Türkiye böyle bir şey olsa, Türkiye'de üç yüze giren çok sayıda üniversite olur. Çünkü çocuklar aynı eğitimi alıyor.
Evet.
Yani ayrı dünyalar, bizim bir hücremizde üç milyar yüz altmış dört milyon yedi yüz baz var bir tane hücrenin içinde. Bunlardan bir tanesi değişik olsa polimorfizm oluyor. Aynı insan ama baktığında herkes bakar ama herkes farklı görür. Herkes bakar, herkes farklı düşünür. Üniversite dediğimiz şey aslında düşünceyi geliştirmek. Üniversite dediğimiz şey yetenekleri ortaya çıkartmak. Üniversite dediğimiz şey öğrenmeyi öğretmek. Bakıyorsunuz peki üniversite hayatı doğru okumanın yeri ve en son bilginin, en doğru bilginin üretildiği yerler. E, Türkiye'ye bakıyoruz. İşsizler ordusu veya çok sayıda işsiz var. Demek ki biz hayatı doğru okutamıyoruz. Do- doğru okumayı öğretemiyoruz. Bu net. Bir öz eleştiri yaparsak biz daha iyi yerlere geliriz. Hı. Dolayısıyla bu nasıl olacak? Mesela Osmanlı döneminde Enderun mektepleri var. Orada hoca birebir ilgileniyor. Ters düz eğitimi yapıyor aslında. Ters düz eğitimi yapmadan olmaz. Biz de dedik ki üniversite eğitimini Biruni olarak, Biruni çünkü Science'ın kuruluş, kurucusu. Yani son bin yılda gelmiş beş tane kafadan birisi. Onun da bir Üniversite adını kullanıyorsak biz fark oluşturmamız lazım. Hayat, hayat zaten fark oluşturmak.
Bir de pek çok alanda var değil mi? Yani saysanız üç beş alan ne, ne dersiniz?
Hayat, ya şöyle bir adam iyiyse aslında, bir insan iyiyse her yerde iyi.
Hmm, hmm.
İyi de yayın yapar, iyi de hoca olur, iyi de hasta bakar, iyi de ne bileyim eğitim yapar. Yoksa lime lime dökülürüz. Bu böyle bir şey.
Hmm.
Dolayısıyla bizim amacımız tabii bir fark oluşturalım dedik. Bizde bir deha sistemi var. Çocuğa notlar önceden gidiyor. Çocuk ona çalışıyor. Gelmeden önce iki tane soru soruyoruz. Onu cevaplamak zorunda. Bu cevaplar geçme notuna yüzde on etkiliyor. Ama o cevabı yapmadan yoklamayı cep telefonuyla ekrana tuttuğunda yoklaması sayılmıyor. Niye? Çünkü benim dersimi dinlemesi için önce bir okuyacak.
Hazırlıkla gelecek.
Ben nöroloğum. Beyin tekrarlıya tekrarlıya öğreniyor. Dolayısıyla biz bunu sağladık. Peki hocam bunu yaptığınızda ne oldu? Biz hiçbir üniversitenin yakalamadığı bir başarıyı yakaladık. Mezunlarımız ilk yüze giren dört tane öğrenci var. Kaçtan almışız? kırk binden almışız, yirmi dört binden almışız, sekiz binden almışız ama ilk yüze girmiş.
Hmm.
Hocam bu nasıl oluyor? Bu böyle oluyor.
Nerede ilk yüze girmiş hocam?
İşte TUS'ta, TUS'ta Türkiye yirmi dokuzuncusu biz çıkartmışız.
Tercihlerde mi? TUS'ta. Hmm.
Türk, TUS'ta e, Türkiye otuz dördüncüsü biz çıkartmışız. E U S'ta eczacılık sınavında Türkiye on yedincisi biz çıkartmışız.
Hmm.
Dişte Türkiye yetmişincisi biz çıkartmışız.
Hmm, hmm, hmm.
Bu neden? Bu eğitim sisteminden. Bizde bir de bilgi, bilgin var. Bilginin aktarılması biliyorsunuz önemli bir kavram. Çünkü çocuk derse bilmeden o ders kazanımı ne olmalı? O dersten ben ne öğreneceğim? Bu benim program çıktılarıma beyinde nasıl bende bir davranış değişikliği yapacak? Benim, benim, benim alışkanlıklarımı hangi noktadan hangi noktaya götürecek? Bunu öğrenmesi lazım. Bunu öğrenmedikten sonra hemen üniversite, hemen üniversiteye girsin Görkem Ön.
Yani aslında bu aktif öğrenme dediğimiz mi? Hani pasif bir şekilde bilgiler bana aktarılıyor değil.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle soru soracak.
Yani o, o eylemi sen evde yap ve oraya geldiğinde tartışalım.
Einstein diyor ki eğer bir konu, bir konuda hı hı. soru sorabilecek güce gelmişsen o işi öğrenmişsin diyor. Çok önemli bir şey.
Evet.
Yani hayat da böyle zaten. Yani baktığını görmek, gördüğünden bir sonuç çıkartmak, sonucunu hayatına uygulamak, orada bir fark oluşturmak çok önemli bir şey. Onun için demin saydığınız her şey aslında orijinal. Bir adamın orijinali varsa yoksa ondan ne köy olur ne kasaba. Hmm. Biruni bunu sağlamak için yolda. Biz inşallah zaman içerisinde Türkiye'de üç yüze giren bir üniversite olacağız. Biz şunda iddialıyız. Demin dediniz ya yeteneklerin ortaya çıkartılması. Yetenek neyle ortaya çıkartacak? Çocuğa proje yaptıracaksınız. Hmm. Çocuğa öyle ders anlattınız. Geldi, dinledi, eve gitti, ders çalıştı. Bundan hiçbir şey olmaz. O ders zaten bu kitapta var bakın.
Hayata geçirdi mi?
Hmm. İnternette var, notlarda var. Böyle bir dünya yok. Üniversite eğitimi bu değil. Hmm. Biz bir, bir, bir kere bir böyle bir şey yapmamız lazım. Bir öz eleştirimizi yapmamız lazım. Beyefendi geliyor profesör, ders anlatıyor. Ben çok iyi ders anlattım. Ne anlattın hocam sen ya? Anlatırsan unutursun. Gösterirsen belki hatırlarsın. Ama yaptırırsan bu işi öğrenirsin. Onun için şimdi hastanesi yok mesela arkadaşlarımız ya sağlık branşı açmış. Açmayın kardeşim.
Bu öğrenciye bir sorumluluğumuz var.
Yani sağlık eğitiminin olmazsa olmazı üniversitenin kendine ait hastanesi olması mı?
Görkem Hanımcığım bakın, bakın herkes her şeyi yapıyor ama bir yaptığımız işin, bir işin hakkını vermemiz lazım. Hayat, işini iyi yapanlar ve iyilik yapanlar dışında asla hiç kimsenin kazanamayacağı bir oyun. Biz onlardan para alalım, işimizi de iyi yapmayalım, mezun olduktan sonra da boynu bükük olsun, hadi eğitimse işsizler ordusuna bırakalım. Bunu hepimiz eğitimci olarak bir kere başımızı önümüze koyacağız. Ya ben bu çocuğu aldım, bu çocuğa ne katkı sağladım bunu dememiz lazım. Bunu demedikten sonra hiçbir şey olmaz. Biz son dört dönemden beri TÜBİTAK projelerinde, öğrenci projelerinde birinciyiz. Biruni kim ya? Daha dokuz yıllık bir üniversiteyiz. Burada elli yıllık, altmış yıllık vakıf üniversiteleri var.
E, bunu neye bağlıyorsunuz?
Doğru mu?
Yani bu eğitim sistemine mi yoksa bakış açısına mı, öğrenciye inanmaya mı?
Bu iş tamamen bakın ben size hayat çalışma. Çalışırsanız bir yerlere gelirsiniz.
Emek vereceksiniz. Evet.
Emek vermediğiniz hiçbir şeyin hayrı da olmaz, özelliği de olmaz. Biz yedi buçukta çalışan bir üniversiteyiz. Hotri meydan diyoruz kardeşim. Biz çalışır. Ben iki üniversite kurdum biliyorsunuz. İlk üniversiteyi de üçüncü yılda Türkiye birincisi yapmıştık. Biz bir ekibiz. Çok çalışıyoruz, gayret gösteriyoruz ve herkesi kucaklıyoruz ve bir yerlere bu ülkeyi taşımak için gayret gösteriyoruz.
Tercih kriterlerinden biri olabilir mi bu TÜBİTAK proje, üniversite ne kadar proje yapıyor? Yani bunlara da adayların bakması gerektiğine inanıyor musunuz? Çünkü genelde işte akademik kadro vurgusu, üniversite ise evet hastanesine baksın deniyor ama hani ne kadar birleştirmişler hayatla?
Ya Görkem Hanım, herkes diyor ki bende en iyi hoca var diyor.
Hı hı.
Herkes diyor ki aa ben böyleyim. Bir çıktıya bakmak lazım. İlk yüzden öğrenci almışsınız. Altı sene okutmuşsunuz. İlk yüze sokamamışsınız.
Ne yapıyor ya da?
Anlamı var mı?
Hı hı.
Anlamı var mı? Herhalde yok.
Bir de önemli olan hani sadece ilk yüzden öğrenciyi almak değil yani, değil mi?
Ama ama yirmi dört binden almışsınız.
Yani gelen öğrenci nereden gelirse gelsin onu donatmak değil mi?
Tabii.
Daha iyi hale getirmek değil mi?
Zaten parkur. Ya ben Cerrahpaşa'da yıllarca öğretim üyesi oldum. Yani orada ana bilim dalı başkanı oldum, yönetici oldum. Çocuklar zaten ilk İngilizce tıbba ilk beş yüzden altı yüzden geliyor.
Zaten kapasitesi çok var.
Zaten çok iyi. Ya ben şimdi düşünüyorum o çocuklara ne verdik? Bir şey veremedik.
Demeyin öyle.
Ders anlattık.
E siz de oradan kökenlisiniz, demeyin öyle.
Hayır. Ya ben de öz eleştiri yapıyorum şöyle ama bakın insan hep böyle tekamülüne bir yerlere geliyor.
Daha iyisi olmak adına çabalayalım ama onlar da ne kadar kıymetli. Biz bugün bir hekime gideceğimiz zaman bakıp C V'de söylediğiniz üniversitenin ismini görünce gönül rahatlığıyla gidiyoruz.
Şimdi şöyle, hayır, o, ya biz de gurur duyuyoruz. Onda hiç itirazım yok.
Evet.
Ama keşke biraz daha dokunabilsek. Onu kastediyorum.
Evet, biraz imkan da meselesi.
Yoksa Cerrahpaşa marka bugün, Çapa marka, Hacettepe marka.
Tabii, tabii, tabii. Biraz imkan meselesi.
Yani ona hiç şüphe yok.
Hı hı.
Ama ben diyorum ki onlar aldığı zaman bir sonuç çıksın. Bugün Türkiye derecelilerini alıyoruz. Bir altı sene sonra ne oluyor çocuklar?
Ne oluyorlar?
Ne oluyor? Bir sürü üniversitemiz var.
Yurt dışına gidiyor. Ben bir araştırmıştım.
Görkem Hanım, Görkem Hanım bu ülke kusura bakmasınlar.
Üniversite burada sınav başarılı olanlar nerede diye. Çoğu Amerika'da çıkmıştı.
Bak geçen bakan yardımcısına da söyledim.
Hı hı.
Kusura bakmasınlar. Türkiye'nin en seçme okulunu ben de Kabataşlıyım. Çok dereceyle girdim. Dereceyle de Hacettepe Tıbb'a girdik. Bu, bu bambaşka bir şey. Bakın Türkiye'nin en iyi öğrencilerini al, sonra ülke dışına çıkart.
Bu ağır söyleyeceğim ama çok bu, bu hiç Türkiye'ye yakışmayan bir hareket. Türkiye'nin sev, Türkiye'yi sevmeyenlerin yaptığı bir hareket. Net söylüyorum. Bu ülke bizim.
Gitmek mi?
Bakın ben genetikçiyim.
Gitmek mi?
Gitmek tabii ki. Tabii ki gitmek. Gideceğiz ama döneceğiz.
Hı. Yani gerekli araştırma yapacak gerekli koşulu varsa dönsün.
Dört sene gideceğiz, altı sene gideceğiz, bir ay gideceğiz, üç ay. Ama or- oradaki insanlara hizmet et- etmek için buranın en zekini, en zekisini toplayıp götürmeyeceğiz.
E bu bir eğitim politikası olmalı diyorsunuz değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu, bunu biraz konuşalım. Bu çok önemli bir şey. Çünkü ya bir toplumda, eğer bir köyde zekileri alıp çıkartırsanız, genetikçi olarak söylüyorum, orada I Q iki üç azalır biliyor musunuz? Okumayanlar orada kalırsa, çünkü epigenetik faktör olarak anne baba iyiyse çocuğa da geçiyor bu. Hı hı hı. Onun için biz bu ülkeyi seveceğiz. Bu ülkeye insan yetiştireceğiz. Bu ülkede çok sayıda ilk üç yüze üniversite girecek. Ben rahat söylüyorum, M D P H D'yim. Diyorum ki hangi üniversite Türkiye'de üç yüze giriyor? Ha bir iki branşta aa hocam dört yüzüncü olduk falan. Totalde bakacağız. Hı. Öyle yirmi tane branştan aa bir tane bölümden dört yüze girmişiz. Bu böyle sev- sevinilecek, bu böyle onur duyulacak bir şey değil.
Üniversitelerin ana hedeflerinden biri olmalı sıralamalar diyorsunuz ki zaten itibarın da en önemli göstergesinden biri sıralamalar.
Tabii kesinlikle. Kesinlikle. Tabii, aynen, aynen.
Peki Teknopark'a gelelim mi? Çünkü yine itibarın en önemli göstergelerinden biri Teknoparklar.
Şimdi Görkem Hanım, Teknopark tabii Türkiye'de aslında çok son zamanlarda çok önem verilen bir şey ama üniversite kıyaslamasında da eğer üçüncü düzey üniversiteye geçecekseniz Teknopark'ınız olacak. Teknopark ne demek biliyor musunuz? Ürettiğiniz bilgiyi yayınlıyorsunuz ya, ondan da atıf alıyorsunuz ya, onu ticaretleştirmek demek, sanayiye katkı bulma.
Hmm.
Yani artık bakın silah sanayinde çok iyi yerlerdeyiz ama sağlıkta,
E sizinki özellikle sağlık odaklı bir teknopark mı olacak?
yapay zekada, bizimki sağlık odağı yeni, yeni kurduk.
Hı hı.
Ee, orada biz sağlık odaklı projelere üniversite olarak destek veriyoruz. Firmalarla beraber yapıyoruz. Biliyorsunuz firmaların projesi olacak ki Teknopark'a kabul edelim.
Evet.
Biz Teknopark'ı kira ve üniversitenin kira, üniversite böyle Teknopark firmalarına kiralık yer olan bir Teknopark asla olmayacak.
Anladım.
Biz orada beraber proje üreteceğiz.
Proje üreten,
Bizim çocuklarımız, o gün gezdim, gurur duydum. Kaç tane mezunumuz Teknopark şirketlerinde kuruyor. Bir de bu ülke çocuklarına muhakkak kuluçka eğitimi vereceğiz. Bakın fark orada. Herkes bir kere bir yarım saat düşünecek. Ben kimim diyecek. Twitter, Instagram'a girsin, dizi de seyretsin haftada bir ama. Her gün olmaz bu iş. Bu iş her gün televizyon seyretmeyle, sohbet etmeyle olmaz. Oturacak, ben kimim? Ben ne yapmam gerekir? Ben düşünüp orijinalim, ben kimim ya? Bu, bu soru, bu soru gayet doğal bir soru. Bunu sormadıkça, bunu cevaplamadıkça hayatta başarı asla gelmez. Teknopark'ta daha ilkokul, daha birinci sınıf öğrencileri şirket kuruyor.
Ne güzel bir şey bakın.
Yani ben bir fikrim var dedikten sonra kuluçkayı da açalım aslında.
Bakın Türkiye'nin en zenginleri üniversite mezunu değil zaten. Dünyanın en zenginleri üniversite mezunu değil. Hı. Herkes bir üniversite mezunu olalım. Bırakın arkadaşlar üniversite mezunu. Ben rektör olarak söylüyorum. Kaç yıldan beri rektörüm. Hı hı. İki üniversite kurmuş bir adamım. Hı hı. Kesinlikle üniversite. Ya senin yeteneğini artıracaksa, sende orada bir farklılık olacaksa devam et. Yoksa git bir an önce fark oluşturacağın bir sektörde bu işe başla ve erken başla ki yol al. Her şey ekonomi. Yani senin en cebin parasız kaldıktan sonra istersen iki fakülte bitir. Ne anlamı var? Hı. Sen bu ülkeye bir katma değer oluşturmadıktan sonra, ailene bir katma değer oluşturmadıktan sonra, sen bu topluma bir farklılık oluşturmadıktan sonra ordinary insan, bir sürü insan var. Hı. Employee diyoruz biliyorsun. Bir sürü insan var, işçi. Ama biz üniversite mezunu, üniversite zaten böyle bir şey değil. Arkadaşlar yanlış anlıyor. Üniversite meslek kazandıran yer değil. Tabii ki meslek kazandıran yer. Ama tek başına meslek kazandıran yer yüksekokul. Hı. Üniversite vizyon kazandırır. Üniversite hayatın doğru okumayı öğretir. Üniversite öğrenmeyi öğrenen, baktığını gören, bir problemle karşılaştığı zaman onu herkesten daha kısa sürede, herkesten daha iyi ve herkesten sonucu. Herkes akıl yürütüyor. E problemi kim çözecek kardeşim? Herkes analiz yapıyor. Bu ülkede sentezi kim yapacak? Ben profesörlere diyorum. Ben en çok mülakat yapmış bir insanım. Diyorum ki hocam bu dünyada bir tane dikili ağacın var mı diyorum. Sen durmadan proje yapmışsın ama sonuca gitmemişsin. Böyle bir dünya yok. Üniversite budur işte. Lütfen üniversiteyi gittikleri zaman ha, ders dinleyen bir öğrenci değil. Sosyalleşen, devamlı kulüp faaliyetleri yapan, mentor menti'de en ön sıradayız. Mentor menti ne biliyor musunuz?
Biliyorum tabii ki hocam.
Akıl, akıl danışma, e, ortak akıl. Ortak akıl. Ya o mentöründen daha öğrenciyken bir şey öğreniyor. Sonra hocasına gidiyor, akademik danışmanlık alıyor. Üniversite bu demek ya. Evet. Üniversite demek akademisyenin çocuğa kendi evladı gibi tecrübesinin aktarıldığı bir yer. Doldur doldur boşalt. Sayın YÖK Başkanı'na da ben söylüyorum. Doldur doldur boşalt kardeşim.
Hocam siz çok dolmuşsunuz.
Olmamalı.
Sizi yıllardır tanıyorum.
Olmamalı. Bu ülkeye bakın.
İlk defa bu kadar dolu görüyorum yani böyle bir...
Ya bizim bir orijinalimiz olsun kardeşim ya.
Ee...
Ben, ben de bir şeyim desin ya. <laughs> Mezun öğrenci desin ki benim de bir katma değerim var bu ülkeye desin ya. Bomboş doldur doldur sınıfa geliyormuş, ders dinliyormuş, sınav yapıyormuş. Sınavda nasıl soru sorduğunu bile hoca bilmiyor ya bu ülkede. Neden bahsediyorsunuz siz ya?
Eyvahlar olsun.
Ders çıktısını bilmiyor, ders dersin o kazanımını bilmiyor, ona göre soru sormuyor. Çok dertliyiz eğitimde. Tabii.
Çok, çok dertlisiniz.
Ama bu milli eğitimden başlayacak. Okul öncesi başlayacak. Biz çocukları alacağız, yeteneklerine göre sınıflayacağız. Daha lise, üniversiteye gelmeden onlara meslek sahibi yapacağız. Herkes üniversite olmak istiyor ya. Hı. Bu ülkeye sucu lazım değil mi?
Ya önemli olan iyi meslek değil bakın.
Geçen gün zaten gösterdik, ara eleman ihtiyacı o kadar had safhada ki.
Meslekte iyi olmak. Görkem Hanım, meslekte iyi olacaksınız, saygı duyduracaksınız. Ayakkabıcı bir olsanız kendinize saygı duyduracaksınız ya.
İşinizi iyi yapmaya çalışacaksınız.
Tabii ya, bu iş böyle.
Hı.
Bu iş böyle. Onun için üniversiteyi böyle doldur boşalt diye arkadaşlarımız görmesin. Kesinlikle üniversiteye de girmesinler, net söylüyorum. Eğer o üniversite veya kendindeki yeteneği artırmayacaksa asla boşa vakit kaybetmesinler, net söylüyorum.
Yani sırf bir diploma için bakılacak bir şey değil üniversite diyorsunuz.
Bir an önce gitsin, bir ustanın yanında meslek öğretsin.
Hı hı hı.
Tabii.
Son dakikamız düzgün kullanalım. Sağlık eğitiminde uygulama önemli dedik. Hastaneniz e, var idi. Şimdi yeni bir hastane mi açılıyor?
Biz Türkiye'nin şu anda vakıf üniversiteleri içinde ikinci büyük, yani kendimize ait, afiliye olmayan bir hastanesini açıyoruz.
Hı hı hı.
Türkiye'nin en iyileri orada çalışacak tabii, biliyorsunuz bizim şeyimizi, özelliğimizi. Ben son beş yılda beş tane S C, üç tane ilk isim, İngilizce seksen olmadan kolay kolay öğretim üyesi almıyorum. Onlarla yolumuza devam ediyoruz ama bu kendi hocandan eğitim almak bambaşka bir şey. Çünkü afiliye hastanelerde artık o doktor yolunu çizmiş, diyor ki ben para kazanmak için bu mesleğe okudum. Para kazanacağım, insanlara da hizmet edeceğim. Bu da gayet doğal bir şey. Ben artık çok okumayacağım. Ben artık son bilgilere hakim olmayacağım. Ben artık literatüre katkıda bulunmayacağım. O vaktimi ben para kazanmaya ayıracağım.
Hı.
Ama sen eğitim yapıyorsun. Sen bu çocuğu ona götürüyorsun kardeşim. O, o adam iyi olmalı. O adam bilimsel olmalı. O adam günceli takip etmeli ki sana versin. Afiliyelerde bu var. Sağ olsun kanun çıkarttı Cumhurbaşkanımız. Sildi, bu sene son.
Herkes kendi hastanesi olacak.
Hastanesi olmayan artık eğitim şeyi almayacak.
Evet, bu önemli bir kriter.
Öğrenci almayacak tabii.
Teşekkür ediyorum katkınız için. Öyle konular açtınız ki aslında şu kadarcık kısa zamanda çok da özetlenemeyecek, derinine tartışmamız gereken konular. Umarım öyle bir ortamda yakalarız bir gün. Uzun uzadıya ben de fikirlerimi paylaşırım.
İnşallah bir gün geliriz. Tamam.
Çok teşekkür ediyorum. Biruni Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adnan Yüksel bizimle birlikteydi.
Ben teşekkür ediyorum.
Kısa bir aranın ardından karşınızda olacağız. Programımız devam ediyor.